Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine Efe Hoca'nın doğum günü. Ee, beni gerçekten bu çok duygulandırıyor çünkü geçen sene de doğum gününü birlikte kutlamıştık. Bu sene de birlikte kutlayacağız. Bugün tam on altı Nisan arkadaşlar. Bugün ee, daha bir ay önceden ben planları yapmaya başlamıştım da e, Bengisu ile birlikte yapıyoruz planımızı. E, Bengisu pastayı işte tabağı çanağı falan alıp gelecek. Para topladık. E, ben de işte içecekleri falan alacağım. Öyle gideceğim. Böyle çok heyecanlıyım. <laughs> Zaten çekeceğim hepsini, siz de görürsünüz. Şimdi biz kursa gidiyoruz. Hiçbir şey olmamış, normalmiş gibi. Ben böyle günlerde çok heyecanlanıyorum. Çünkü birinin doğum gününün olması benim böyle kalbimi çok heyecanlı yapıyor. Ay çok heyecanlıyım gerçekten şu anda. Arkadaşlar şimdi geldim. Ben geçen bir şey fark ettim. Her video açtığımda arkadaşlar diyorum. Ve sonra editte tüm arkadaşları tek tek kesmeye çalışıyorum. Ona rağmen çok diyorum. Ondan sonra dikkat edeceğim o yüzden. Neyse şimdi tiyatroya geldim. <laughs> Yok şimdi tiyatroya geldim arkadaşlar, kursa. Ve çok heyecanlıyım gerçekten. Bugün olacak provalar için. Öyle yani. Seherciğim de geldi.
Evet.
Hoş geldiniz Seherciğim.
Hoş buldum aşkım.
Çok güzel olmuşsun bugün. Elbisesini giymiş. Mükemmel olmuş gerçekten.
Elbise değil etek giydim bu.
Elbise değil miydi?
Git ulan içeri arkadaş katili yapma beni.
Dur.
Kombin göstereyim arkadaşlar.
Ha göster hemen, evet.
Tabii üstüm siyah olduğu için bütün gösteriyor gözüküyor olabilir.
<gasps> Bir şey değil mi? Süper olmuş bu arada. Çok iyi. Sen zaten güzel olduğun için güzele ne yakışmaz yani.
Saçım çok kötü şu an.
Evet saçın çok kötü. Hazır'a diyorum ki saçını kestir diyorum. Yok diyor. Erva sen bak.
Yok mu diyeyim, hafta sonu kestireceğim.
<laughs> Erva! Bak.
Bak bak ne oldu?
Erva da bakmıyor. Deniz bakar ama bak. Deniz çünkü Deniz adamın dibi. Öyle işte arkadaşlar, prova alıyoruz. Tırnaklarım nasıl olmuş?
Biz de çıkalım buradan. Bu ne ya doğru?
Furkan abinin YouTube geçmişini öğreniyoruz şu an. Sen neler görüyorsun? Söyle.
Bu ne ya?
Hasan Rüya. <laughs> Bir dakika.
Bu kadar. Kanka ayıptır ayıptır.
YouTube'da ne özel, YouTube'da ne özel olabilir ki?
Şerma re şer be şer.
Zaten YouTube, YouTube'da her boku YouTube'da her boku yiyemiyorsun.
Kanka YouTube'da her boku yiyebilirim. <laughs> Böyle değil mi?
Kısıtlama götürüyorlar. <laughs>
Nereden biliyorsun bunu?
Aa, nereden biliyorsun? Bak ben.
Bunu nereden biliyorsun? Ya Sezen Aksu tabii ki. Bu kızdan başka bir şey beklenmez zaten. Bir yıldız Tilbe.
Arabesk. Kanka Yıldız Tilbe o kadar dinlemiyorum bu arada.
Furkan abi. Doğum günü için ne düşünüyorsun?
Saçları yukarı kaldırsana ya.
Diyecektim. Abi Allah işte. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Vazgeçtim
Evet ya, çocuğu beşte kaldırmış. Çok üzgün.
Ya e, aslında Bengüsü pastayı alıp geldi. Biz de içecek almaya gidiyoruz. Sonra Bengüsü ile birlikte geleceğiz. Pa kutlama yapacağız burada.
Evet.
<laughs> Günün özeti.
Aynen ya. Şimdi Bengisu'yu bekliyoruz. Biz de Kalafat'tan bardak bardak içecek bir şeyler alacağız. Ve çok belli ettim ya.
Kanka şey alalım.
<laughs>
Çok belli etti. Şöyle yapıyor. Tanju abi geldi. Ben de markete gideyim ya. <laughs> Seher de benimle gelsin.
Evet.
O sırada Efe Hoca Gül'ün önündeki cipsler.
Aynen direkt öyle dedim.
Ya önümüzde zaten cips falan vardı. Ben de dedim ki hocam az ben dedim şey alacağım.
Ne alacaksın kanka?
Ee, az bir markete gidip gelelim dedim.
Kanka market demeseydin.
O da anladı kanka zaten.
Kanka anladı, şöyle bir düşündü sonra dedi ki evet dedi.
Tamam gidin. <laughs> Aynen aynen evet.
Sen şey yapacaktın.
Tamam gidin bari falan yaptı.
Ne yapacaktın biliyor musun? Hocam diyecektin ben bir gidip aşağıdan su alabilir miyim?
Kanka su almaya Takalafat'a mı gidecektik?
Kanka bak demeyeceksin, aşağı ineceğiz diyeceksin.
Kanka görmeyecek mi? Ha burada ya.
Niye baksın ha?
Efe Hoca şurada bu arada.
Tamam kanka deseydi Seher'in işi var deseydin. Belki ben burada biriyle çıkacağım.
Of tamam ya, geldi geçti ya. Ne yapayım şimdi?
Bir daha yap.
Zamanı gelir. <laughs> Bir dahaki sene öyle yaparız arkadaşlar.
<laughs> Bir dahaki sene, bir dahaki sene ben olur muyum acaba ya?
Olacaksın. Ben, ben sanki olacağım da bu arada. <laughs> Ben Y K S'ye çalışacağım.
Sen olacaksın. <laughs>
Neyse arkadaşlar öyle yani. Şimdi Kalafat'a gidiyoruz. Bu kadar.
Neyse gelecek sene eğer tiyatroyu bırakırsan bile doğum gününe beni çağırın olur mu?
Tamam. Çağırırız.
Tiyatroyu bırakabilirim her. <laughs>
Bu arada biliyor musun? Bu benim üç yıldır üçüncü doğum günü kutlayışım, organize edişim.
Ha?
Ve benimkini kimse mesaj bile atarak kutlamadı. Şaka gibi. O yüzden çöpe atacağım kendime.
Kanka öyle olur zaten. Genelde sürpriz yapana sürpriz yapılmaz.
Evet kanka.
Ben hiç sürpriz yapamam mesela ama bana çok yaparlar. <laughs> Boyum da çok kısa olduğu için gözükmüyor.
İşte ben mal olduğum için hep.
<laughs>
<laughs> Böyle, neyse arkadaşlar bu kadar işte. Biz şimdi e, Gençliğin kafesine geldik ve Bengü'nün gelmesini bekliyoruz. Çünkü Bengü de pasta. Onunla beraber gireceğiz biz. Biz böyle Fanta falan filan aldık. Çok korkuyorum şu an. Efe Hoca merdivenden falan aşağı inerse direkt bizi görecek çünkü yani. Direkt anlar. Çünkü biz ona dedik ki hocam yoldayız geliyoruz dedik. Muhtemelen iki dakika sonra bir daha arayacak. O yüzden korkuyorum şu an.
Şu an içecekleri aldık. Kantinde risk alıp oturuyoruz. Bengüsü'yü bekliyoruz. Pastayı getirdikten sonra biz de içeri gireceğiz inşallah. Efe Hoca da az önce aradı. Neredesiniz dedi. Yoldayız dedik. Ama kantinde oturuyoruz. Bizi görse var ya, bizi görse kızım kafayı mı yediniz sizler?
Hep yalan evet. Çok kızar bu arada evet.
Evet çok kızar ama risk alıyoruz.
Neyse.
Risk güzel şey, seviyoruz.
Allah yardımcımız olsun.
İyi ki doğdun Efe. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Gerçekten çok kırılıyorum size. yirmi dakikadan beri geldim. Bu çocuğun küçük evlat gibi içeri girmesi vesaire.
<laughs>
Evet.
Hocam bir şey diyeceğim, anlamış mıydınız?
Anlamadım oğlum, anlamadım.
Ben dedim ki net anladım. <laughs>
Hocam ben o kadar kızım ki.
Seher'in çünkü morali bozuktu.
Hmm. Amin. <laughs>
Hocam bana da dua etseydiniz hocam, bana da. Ben diledim benimkiler tutmadı.
Alkış ya. Yalnız pasta seçiminiz çok iyi, tebrik ederim.
Niye
Ya bu çocuk ne yapıyor?
Sen seçtin ya.
Hocam mutlu oldunuz mu?
Gerçekten çok mutlu. Çok teşekkür ederim.
İyi hocam. Bakın taktı. Hemen de.
Evet, taktım hemen takarım. Enerji çünkü çok yüksek.
Ya tabii ki. Arkadaşlar yedik, içtik, kutlamamız bitti artık.
Ne yazık ki pasta yemedim, çilek almışlar.
Evet ya, Furkan abi cips yedi gariban.
Bak bir şey söyleyeceğim. Sen yarın gelmesin istersen psikoloji.
Evet, bu başka şeyler.
Bak sen yarın gel.
Yalnız bak ben de tek diyeceğim. Ben yarın gelirim, daha gelemem herhalde büyük ihtimal. Çünkü beni mesaiye bırakacaklar.
<gasps> O ne demek? O ne demek ya?
Beni mesaiye bırakacaklar.
Dün sen yoktun benim yanımda. Ben tek başıma.
Ya gelirim şöyle. Yani altıdan yediye kadar gelirim, geri giderim bir saatte ben.
O ne ya? Furkan abinin beceriksizliğini izliyoruz. yetmiş tane bardak aldığım için şey yapmaya çalışıyor.
Ya o bardak kirletme, kullanacağız, kullanacağız.
Ve hala yapamadın abi, şaka mı?
Dur Furkan abi.
Ya pis etme, çıkarma Deniz.
Dur size.
<gasps> Mal işte ya, mal.
Hani buraya saklıyorlardı ya.
Neyse abim öyle denmez.
Ne kadar ayıp.
Abi alınıyor musun? Ama sen de bana küfür etmiştin.
Ne dedin, ne dedin?
O yüzden mal dedim.
Mal dedi.
Sen bana ne dedin söyleyeyim mi? Kameralar açık burada. <laughs> İstersen söylemeyeyim.
Ya Allah aşkına bütün bardakları birbirinize birbirine karıştırdınız.
Hayır ya.
Sen zaten öyleydin. Sen iyi misin?
Kirli elle, ellediniz şu an içeceğimiz yerlere.
Bardağı dışı elleniyor, içi ellenmiyor.
Buradan biz içmiyor muyuz?
Doğru. Haklı.
Söyledim de çocuk dinlemedi.
<laughs> Ay çok
Biraz, birazdan
Abi bak bir
komik.
her an kafama bir tane yapıştıracak gibi bakıyor.
saniye. Bir saniye. Bak şeytan boşuna dememiş. Kadınlarla ben bile uğraşamıyorum diye.
Haha öyle bir şey
Siz,
Şeytanın öyle dediğini kim söyledi?
demedi bir kere.
siz erkekler nasıl
Sen
Harbi.
uğraşacaksınız diyor. Şeytan bunu demiş ya.
uyduruyorsunuz. Ya yürü git Allah.
Ya şeytanın dediği doğru mu yani sence?
Kadınlarla ben uğraşamam demiş. Doğru.
<gasps>
Bu konuda dediği doğru.
Ne dedi? Şeytan öyle dedi. Şeytan gelip seninle mi konuşuyor yoksa?
Dinden çıktın. Dinden çıktın şu anda.
Ne alaka kızım ya?
Çıktın dinden İmamoğlu.
Şeytanın ne dediğini biliyor arkadaşlar. Şeytanla konuşuyor demek ki.
Evet.
Erkekleri kendisi şeytan oluyor o zaman.
Ka- kayıt altına alındı şu anda. Dinden çıktı İmamoğlu.
Değil mi? <laughs>
Şeytan insanlara kendi suretinde gözükemediği için kadın kılığına giriyor.
Neymiş?
Kadınlar da o yüzden şeytan diyorlar.
Ben de şeytanım o yüzden aynen.
Kadına şeytan diyorsunuz.
Diyorlar, ben demiyorum. Kadınlar melek.
Ya yürü ya.